Güzel.
Arkadaşlar adaletten kaçamazsınız. İyi Garen oyuncuları arkadaşlar bu şekilde oynar. Of! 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 Geliyorum, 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 geliyorum. Arkadaşlar Riven şu an şekil yapıyor bize. Birisi bu Riven'a bana şekil yaparsa YouTube karşımızda 500k Riven OTP var. Riven'ı var adamın arkadaşlar. Riven'a karşı God King Garen oynuyoruz. OTP Riven arkadaşlar. Sağlam Riven'lardan bu herif.
Counter'lamıyor musun ya Riven'ı?
Biraz. 6 level olsam öldüreceğim galiba adamı. 6 level'da deniyoruz abi herhalde. Mert top'a yardım yok mu abi?
Şu an yok. Elis orada, Elis orada, Elis orada gözüktü.
Elis orada biliyorum ama.
Yok, ben oğlum bot side'dayım. Minimap'ten bana bakarak oynasana o zaman.
Bu nasıl bir şeydi?
You have been slain.
Jungle Diff oldu bir tık sanki Mert. Ne diyorsun abi? Arkadaşlar bu adam kendini akıllı sanıyor dedim ama Mert sana herif.
O adam git.
Kendini zeki sanıyor.
Oğlum sorun değil. Kaan
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi verdim.
You have slain an enemy.
Buna da dive, Ghost'a dive, Ghost'a dive. Sen tankla, sen tankla, sen tankla, yavaş gir ama yavaş gir abi.
gel.
Böyle de girme yani.
An ally has been slain.
Güzel bence. Nasıl böyle de girme?
You have slain an enemy.
Elis'e dive zaten zor atılır. Temiz attık. Dive atalım ona Kaan.
Böyle Garen fazla göremezsiniz. Gel abi.
Ne kadar var ultine?
Ally has been slain.
Ultim 15 saniye. 12.
O wave'de atalım dive'a. Geldim.
Tamam.
An enemy has been slain.
Yani yani ne yapabilir değil mi Riven Mert?
<laughs>
Sen şu Riven yerine koy kendini, ne yapabilirsin?
Evet.
Hiçbir şey.
Yazık.
Top lane'den kuleye arkadaşlar hızlı hızlı kılıcımızla bir sağ bir sol çift çift ters düz gibi vuruyoruz. Ve top'tan oyunun ilk kulesini aldık. İyi Garen oyuncuları top'tan ilk kuleyi almakla birlikte bir de bunu alır arkadaşlar. <laughs> Unutmayın, tamam mı? Sadece iyi Garen oyuncuları yapar bunu. Ve şimdi base atıyoruz arkadaşlar. İyi Garen oyuncuları base atarlar ve bunu alırlar. Bunun yanında bunu hemen satıp iki tane de bundan alırlar arkadaşlar. Çünkü iyi Garenler attack speed takıntılı olurlar. Bakın full attack speediz şu an. Aha.
Ama adamlar Drake aldı. Biz Rift aldık.
Bakın arkadaşlar adamların üstüne korku salıyoruz. Sarhoş gibi yürüyoruz. Adamlar sağa mı gideceğiz sola mı gideceğiz anlayamıyorlar. Korku saldık.
Neden Riven'ı bıraktın sen?
Kaan.
Korku salıyorum kanki, bir dakika. Korku saldım Mert bota. Bot lane'e bu korku yeter. Aa oğlum her yerde wardları varmış. Tabi gelir mi ya?
Killing spree.
İyi Garen oyuncuları arkadaşlar bu şekilde oynar.
Double kill.
Eğer böyle Garen oynayamıyorsanız lütfen oynamayın Garen falan.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Çok güzel.
Devam et ona da. Devam et ona da.
Geliyorum, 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 geliyorum. Arkadaşlar iyi Garen oyuncuları bu şekilde her yerdedirler.
Unstoppable.
Onlar sadece top lane'de değil, her lane'dedirler. Elis buradan kaçıyor abi, hayırdır?
Yakalayın.
Dominating.
Güzel.
Arkadaşlar adaletten kaçamazsınız.
Pushlasana Kaan.
Ne gülüyorsun Riven? Ne oluyor? Ne oluyor Riven?
Vur vur vur.
Shut down.
Arkadaşlar Riven meğersem duvardaki adalet yazısına gülüyormuş.
Shut down.
Önlerine çıkıyorum.
Şeye dön, şeye dön. Şeye dön artık, yeter. Artık şeye dön, Drake'e dön artık.
Abi bizim takım.
Abartma, abartma. Allah Allah, abartmayın. Dönsenize kardeşim Drake'e.
Abartıyorum. Abarttım.
You have slain an
Abarttım abi. Riven ne yapıyor? Abartıyorum ona da. Öldü.
rampage.
Abarttım abi burada biraz. Hop hop Dodge. Arkadaşlar Dodge KFC yapıyoruz burada.
You have been slain.
Bu az önce yaptığımız oyalama sayesinde arkadaşlar adamları oyalayıp rüzgar ejderhasını almış bulunmaktayız. Teşekkürler. Evet. Riven'ın gözü önünde dönüyorum. Riven'ın gözü önünde döndük.
An enemy has been slain.
Arkadaşlar Riven şu an adamın atmış. Şekil yapıyor bize. Birisi bu Riven'a bana şekil yaparsa böyle öleceğini anlatması lazım abi.
You have slain an enemy.
Helal Mert, çok iyi abi. Kaç kaç, ölme.
Oğlum nasıl kaçıyor?
Shut down.
<laughs> Xerath ulti attı, bir yandan da tower vuruyor.
Buralarda özgürce geziyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu hareket Thresh'in aklıyla oynama hareketi geliyor bak.
Your team has destroyed a turret.
Hop.
You have slain an enemy.
Thresh'in de yanında dönerek aldık. Buralar full wardlu. Ama problem değil arkadaşlar. Sonunu düşüren kahraman olamaz.
<laughs> Çok eğlenceli çarmış lan bu.
Shut down.
Sonunu düşünen kahraman olamıyor arkadaşlar. Kimi kestik? Xerath'ı kestik ve öldük. Atabilirim teleport. Flank teleportu atıyoruz arkadaşlar. Flank teleportuyla dalıyoruz.
An ally has been slain.
O arkaya flash, şuraya
You have
Xerath
bakın ya.
slain an enemy.
öldü. Girer miyiz?
Drake'e girin, Drake'e.
Bizim çocuk yakalandı.
An ally has been slain.
Mert yok mu?
Kaan, arkalayacağım oraya. Var var var.
Of!
Unstoppable.
Of! Of!
Double kill.
Tamam. Drake'e dönüyorum ben.
Aha.
Rampage.
Ah!
Shut down.
Gel oğlum Riven.
Tek olmayabilir. Ward atacağım Baneş'e.
Oo.
You have slain an enemy.
Hadi. Tamam oğlum. Ben burada 3v1 atıyorum verdim botta. Bot lane'de 3v1 atıyoruz.
Biz ne çalıyoruz? Yardım lazım buraya.
Geliyorum. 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 Geliyorum.
An enemy has been slain.
Fuji'deyim.
An ally has been slain.
Selamünaleyküm. Ben saldım buraya abi. Daha fazla uğraşmak istemiyorum.
Şuraya zonlasanıza oğlum şurayı.
Tamam güzel abi.
An enemy has been slain.
Xerath buralardaydı. Selamünaleyküm Xerath diyelim buraya.
You have slain an enemy.
Arkadaşlar önce Xerath'ı daha sonra da çıkartıp şekilde. Aa artık çıkmıyor mu? Aa çıkıyormuş, tamam. Bu Riven beni keseceğini düşünüyor Mert. Çok iyi abi.
Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm.
Çok iyi. Thresh'e döneceğiz chat. Ya da Thresh'e dönmeyelim. Lucian'a dönelim.
Your team has destroyed an
Peki Garen'e bir değişiklik yapıp statik alsak nasıl olur?
Olabilir bence.
İyi olur. Spike One LOL iyi olur. Olmaz yazıyor Strong Army kardeşim sen Strong Army ligini yaz abi. Bir değişiklik yapıyoruz arkadaşlar. Statik aldık. Daha hızlı koşuyoruz. Daha hızlı vuruyoruz. Daha hızlı diyoruz.
Bir dahaki Drake'i de alalım da ultiler kısalsın ya.
Bakın.
Sürekli ulti basalım.
Artık gördüğümüz an birilerine patır patır crit atıyoruz arkadaşlar. Şöyle yürüyelim. Limitlerimizi test edelim arkadaşlar. Limitler nasıl test edilir? Bakın önümüze çıkan alacağız.
killing spree.
Önümüze kim gelirse artık diyoruz.
Rampage.
Shut down.
<laughs> Oğlum sen çok güçlü falan mı sanıyorsun kendini?
Sen ne yapıyorsun?
Gel oğlum, asıl güçlü benim. Gelin vurun lan. Vurun lan, bana vurun oğlum, bana vurun.
Of.
Bak adamlarımı bırakın, bana vur bana.
Of.
An enemy has been
Oy.
Vurun lan bana.
slain.
Gelin bunu da aldım lan.
Oğlum ne güzel tanklıyorsun lan Mert.
Vurun oğlum, bana vurun lan, bana bana. Tamam yeter bu kadar.
Teleport atayım bari bir oraya. Bir de dönme şeyini alalım.
Has destroyed a turret.
AD'miz arttı. Yok mu yaşayan?
Team has destroyed a turret. Double kill.
YouTube'daki kardeşlerim, bu oyun size Garen'le Riven'a karşı nasıl oynanması gerektiğini elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Eğer siz de böyle Garen oynamak istiyorsanız ileride bir gün YouTube kanalımıza abone olarak daha çok Garen bilmem nesi izleyebilir ve mekaniklerinizi geliştirebilirsiniz. Yine Damage Yield'da boruyu çıkartmışız. YouTube izlediğiniz için teşekkürler. Öpüldünüz.